Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı kuş üzümlü harika bir biber dolması hazırlıyoruz. Hemen malzemelerimizi de saymak istiyorum. Şöyle arkadaşlar 600 gram kadar dolmalık biberimiz bizimle. Hemen iç harcındaki malzemelerimizi de söylüyorum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum sizlere. Ben şu an abimin evindeyim ve bekar evi arkadaşlar. Yani ister istemez böyle çok fazla kase falan yok. O yüzden ben de şöyle bütün malzemeleri bu şekilde geniş bir kabın içerisine koydum. Hemen sizler için de bu malzemeleri söylüyorum. 2 su bardağı pirinç, 1 adet soğan, 1 adet domates. Tabii ki de domates üzerine kapak yapmak için de var arkadaşlar. Yani 2 domates diyebilirim. Bir tanesi burada, bir tanesi de şurada. Sonrasında nanemiz bizimle, tarçın, karabiber, yenibahar, pul biber, kuş üzümü, tuz, şeker ve zeytinyağımız bizimle. Yani bu güzel karışımda bu malzemeler var. Şöyle sizlere de göstereyim. Vallahi mis gibi de koktu. Biraz daha karıştırayım hatta. Bu arada ben çiğden hazırlıyorum. İsterseniz pişirebilirsiniz, kavurabilirsiniz ama böyle de gayet güzel oluyor arkadaşlar. Sonrasında son olarak da bir bardak sıcak suya ihtiyacımız var dolma biberlerimizi pişirmek için. Bu arada ben yarısını airfryer'de biraz kızartacağım. Yarısını da normal ocakta pişireceğim. Yani aslında önce ocakta hepsini pişireceğim. Sonrasında yarısını airfryer'da biraz kızartacağım. Normalde fırında yapıyordum ama burada fırınım da yok arkadaşlar. Valla olsun artık, ben yine de sizler için video çekmeye devam edeceğim. Çünkü sizleri çok seviyorum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ben genelde böyle dolma biber hazırladığım zaman, daha doğrusu biber dolması hazırladığım zaman arkadaşlar içlerini biraz tuzluyorum. Gerçekten o şekilde daha lezzetli oluyor. Hatta sizler için de hemen bir tane göstereyim. Sonrasında zaten hızlanırım. Şöyle arkadaşlar bolca yıkamış olduğumuz dolmalık biberimizi bu şekilde tuzluyoruz. Vallahi mis gibi oluyor. Yani kesinlikle böyle deneyin. İzlemiş olduğunuz gibi arkadaşlar ben dolma biberlerimi güzel bir şekilde doldurdum. Son olarak da kapak olarak da domatesle kapattım. Bu arada iki tane, yani içim biraz arttı, iki tane de domates ekledim arkadaşlar. Ama o kısmı çektim mi çekmedim mi bilmiyorum. Çünkü bayağıca böyle ellerim o iç harcından olmuştu. Ben genelde elimle dolduruyorum. Yine zaten güzel bir şekilde ellerimi yıkıyorum. Kaşıkla bir tık daha zorlanıyorum açıkçası. Dediğim gibi yani israf etmek istemedim. Son olarak da şöyle iki tane domates doldurdum. Şimdi hemen bir su bardağı sıcak suyunu ekliyorum ve bu güzellikleri artık ocağa pişmeye alıyorum.
Herkese tekrardan selamlar, merhabalar. Zeytinyağlı kuş üzümlü dolmamız hazır arkadaşlar. Bu arada biz dayanamadık ve hepsini airfryer'a attık. Gerçekten üzeri kızarınca daha da lezzetli oluyor. Zaten bunu ben normalde fırında hazırlıyordum ama bugün fırınım olmadığı için airfryer'da hazırladım arkadaşlar. O şekilde şöyle sizlere de göstereyim. Artık yavaş yavaş da videomu kapatayım. Bu arada yanına da çok güzel cevizli havuç tarator hazırladım. Onu da zaten videosunu çektim. Ya önce bu gelmiştir ya da sonra o gelecektir zaten. İkisini de izlemiş olursunuz. Dediğim gibi çok lezzetli ve çok pratik oluyor. Gönül rahatlığıyla da evlerinizde deneyebilirsiniz. O zaman artık yavaş yavaş videomu kapatıyorum. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.